Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Konukluk Köyü muhtarı Mürsel'in Kurt abimin aracının el freni çekince, el freni çek az bir daha. Bakın çekti, şimdi sağ. Gördüğünüz gibi tekerlek dönmüyor. Şimdi içeriden el freni halatını salladığınız zaman, şimdi sallayayım, biz deneyelim. El freni halatını salladığınız zaman teker dönüyor. Halat sallıyoruz. Tamam, bakın şimdi dönüyor. Halatın değişmesi gerekiyor dedim. Halatı değiştirmişler. Maalesef ki yine aynısını yaptı. Der ki halat orijinal olmayabilir. Sadece bu taraf değişmiş ama diğer taraf da aynı şekilde. Evet. Bu halatı yeni takmışlar, yeni değiştirmişler ama yine sığmıyor. Orijinal olmadığı ise diğerinden farklı oluş gösteriyor. Bunu çektiği zaman bu yana çekiyor. Saldığınız zaman geri vermesi gerekiyor. Çek bir daha Mürsel abi. Sal şimdi. Bakın saldı, halat geri gitmiyor. Biraz zorlayınca hemen takılma var sanki. Zorlayınca hemen geri gidiyor. Bir daha çek. Sal. Bir daha çek. Sal şimdi. Bu da biraz yamuk duruyor gibi. Şuna biraz meyil eğim versem şöyle şunu birbirine bakacak şekilde deneyeceğim. Abi.
Çek şimdi. Sağ ol. Şimdi azıcık salmaya başladı. Bakalım. Tekerleğin salması yeterli değil şimdiden. Bakalım nereden oynatıcı salıyor. Burada oynatıcı salmıyor. Ortadan oynatıcı salıyor. Tekerlek şimdi dönmeye başladı.
Ha, orada yazıyor yani.
Evet, hortum ne ben takarım ya. Hortum
Emir senle bu. Hızlı mı gitmişler?
Dün kaza yapmışlar.
Kime?
Bizim oradan nereden yanlış
Evet.
vurmuş.
Asfaltla mı? Nereye yollamış onu? Tarlaya mı?
Yok, köprüden aşağı yere çakmış araba ikisi. Hani nerede köprüden lan? Burada işte aşağı sol tarafı yukarı.
Ha ha.
Yani
Köprüde kaza yapmışlar. Aşağı mı?
aşağı iniyor, ortasına tarafı orman aşağı. Ölü var mı?
Yayı geldik bakalım işe yarayacak. Bakalım takabileceğim mi? Yayı bayağı gerdim ama sıcaklıktan da esnemiş de olabilir. <clears throat> Olursa diğer tarafı da gelir.
Ya şimdi şunu tavsiye edeceğim.
He ya.
1 milyon masraf var. Şimdi ben buna baktırma bir hata da. Belki de <laughs> yetmez ya.
He. Şöyle yapalım. Sıfır var götürürsen yetenek.
Ya geçen ne gün çarşıya gittim, dondurma yaptım, 2 milyon aldı. Ha bak bir milyon oraya gidiyor.
Abi bilmem alan.
Okul yok da sanki.
Ben jandarmaya izin aldım, bana bu kağıt verdi bu burada.
Masraf aynı yani.
Benim akşam fırsatını astı.
Şey yapmıyorlar yani.
Astı. Ya şöyle bir şey olsa bizi ararsın. Ya oğlum yanında falan yok diyorum.
Kim söylüyor? Söylüyor.
Kimi güldüreceksin? Kimi? Ben kimi güldüreceğim? Çok toplanıyor. Ben çok bir çuval vardı.
Yay gitti galiba.
Gitti nereye gitti?
Nereye gitti la yay?
Olacak da ama öyle bırakılacak değil ki. Yok yok yok. Yok. Yok.
Bu tabanca aldın mı? Ama tabanca gelmedi. Ne olur.
Nasıl var da şey, bulundurma vardı, taşıma yok. Bu bir İsrail. Yani yok, öyle değil. Bu bir yer bakalım, yani yok. Ya bir şeyler yaptılar. Açması yok mu? Adam bir toplum yok yani. Buranın birbirlerine bir geçince bitiyor.
Ya sen bunu niye veriyorsun?
Aşağı atıyor, aşağı. Oraya kadar sıçrayacak kaydı yok mu? Evet, değil. Siz buraları Lazlara mı?
Yani benim akraban halamın torunun torunu ama
Değil mi?
Değil ya, gel benim kurban edeyim. Ben çok hiç biri gelemedi abi. Torunları gelemedi ağaçlıyorlar.
Şimdi dana Mursel abi el frenini.
Sen tam bu işini.
Sal.
Sağ ol muhtar.
Çek.
Çek.
Sal. Görüyorum gene halat salla. Salla sal.
Sal az daha.
Sen. Halat salla halatı.
Halat sal. Tamam.
Ha. Hadi daha ilerisi salla halatın. Ha. Gördüm şimdi. Çek bir daha çeksin.
Çek. Sal.
Sal. Çek.
Sal.
Sal. Dönüyorum, çek.
Dönüyor dönüyor.
Sal. Bu iyi, bu düzeldi bu.
Tamam o iyisi iyi.
Evet, yay gerdirdik. Bu taraf işe yaradı. Ama halatı yine de beğenmiyorum. Çek sal bir daha.
Çek sal.
Tamam. Tamam. Bu tarafı hallettik. <clears throat> Bu taraf halloldu. Diğer tarafta var. Oraya halatın arasına yay da takılabilir şuraya doğru. Ama uygun yay yok bende. Sadece yayı gerdirmeyi denedim.
Eline bir günde şey aldı, şey aldı mı? Şimdi lastikler takılmış şuraya, şeyi takılmış.
Var mı?
Görünmüyor ki, zaman mı? Şimdi o kadar şey yok ki, olmaz yok ki. Var.
Tamam bu taraf. Çek. Sağ. Tamam. Bu tarafa bakayım. Bu taraf da tamam.
Çekiyor mu?
Bitmiş. Çok şükür. Evet değerli arkadaşlar, Ford servis aracının el freni sorununu çözdük. El fren çekildiği zaman salıyor. Yani park ettikten sonra salıyor. Fren hemen salmıyor. Zıplayınca belki de halat salınca salıyordu. Bu sorunu giderdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.